Keşke yarım saat, on, on dakika daha önce gelsen.
İşte aradım anca geldi daha.
Ha. Evet. Ha bahçe dolmuştur abi. Bahçeyi de göster. Bahçeyi
Bak konuşun tepki.
Buyur abla.
Kardeşim ben utanmıyorum vallahi.
Bak konuş. Yok utanma.
Yoksa bak böyle buzları getirdiler. Ben dedim ki niye götürüyorsun? Yanlış gelmiş dediler. Buzlar yanlış gelmiş. Olur mu? Her sene ben yazık değil mi bu evimi tadilat edeceğim böyle? Evim çöküyor gerçekten. Su az önce buraya kadardı. Su buraya kadardı. Olur mu? Bak ben oraya kom koymuşum ki şey olsun. Yok abim böyle sorduğum zaman ne dediler? Yanlış gelmiş dediler.
Hı.
Yanlış. Yanlış olur mu?
Kanalizasyon mu yok burada? Altyapı mı yok?
Altyapı yok. Yetersiz.
Yetersiz.
Hı.
Çok yüzlük boru koymuşum.
Küçük bacağımın yarısı kadar, şu kadar.
Ya yüzlük boru koymuşlar.
Ha, ha.
Yüzlük boru. Yeşil mahallenin şeyini çeker mi? Çekmez.
Tümü buraya bağlı Yeşil Mahallenin.
Burası az önce yemin ediyorum dereydi dere. Olur mu yani? Ben yani ben kendim kaç senedir böyle çekiyoruz kardeşim. Kaç senedir çekiyoruz.
Altı senedir dilekçe topladık, çözüm gelmedi abi.
Nasıl?
Altı senedir Büyükşehir'e verdik, belediyeye verdik.
Değil mi?
Ondan sonra yine belediyeye verdik. Dört defa dilekçe topladım.
Abi bu ne olacak? Evim için yemin ediyorum çökecek muhtar abi çökecek.
Dört defa da geldiler, yapacağız yapacağız yok.
Biliyorum abi, ben biliyorum buraya.
Bura Yeşil Mahalle kaç sokak?
sekiz yüz dokuz sokak.
Şuraya bak yamuklara
Hadi
Kaç?
bak. Yani kendin de biliyorsun.
evlerimiz eski dedik. Yenileri evlerin kotalarına niye düşük verdiler?
Ne mahsul diksen hayır var, yemeğe yemek hep para veriyorsun, dikiyorsun, hep bir çiçeği şey oluyor.
Onlar. Hı. Hı.
Yani bunu az önce gelecektiniz, bir dakika önce gelecektiniz, o halini görecektiniz.
Ben gözümü kaybettim abi. Kat, şey delik oluştu enfeksiyondan dolayı geçen sene gözümü kaybettim. Her sene ben kovayla döküyorum bu suyu. Gelin oradan da göstereyim yerini. Çukur yaptım, çukuru dökülüyor. Çukurdan alıyorum, dışarı yatıyorum.
Kokuyor abi. Bok kokusu bu. Adam evlerinin bok kokusu geliyor. Su giysi bir şey değil ki.
Ördekler yüzüyor bak.
Cepheyi şeyi çekiyoruz, bak benim evin içi hep rutubet. Ben şimdi rahatsız.
Biliyorum abla, biliyorum ya.
Ben şimdi nasıl
Konuş,
Tanıyorum.
yapacağım onu?
konuş.
Ben şimdi bunu ne yapacağım?
Heh.
Allah aşkına bu kış boyu biz böyle rezillik çektik.
Kanser hastası olduğunu söyle.
İşte hocam bir de rahatsız hastalık var.
Heh. Heh. Bu yarın ameliyat olacak tekrar ikinci kez.
Ben şimdi nasıl yapacağım bu yağmurda, bu şeyden, çamurda ben nasıl yapacağım onu?
Enayi yerine koyuyorlar yani. İnan ki doğuda sen bir görürsen o kadar yerleri yapıyorlar var, dağı taşı yıktılar. Ama böyle de olmaz.
Hem yıkattıralım hem ilaç attıralım.
Koca Nazilli'nin içinde, güzel yerinde böyle.
Ya işte enfeksiyon oğlu kaybettik işte.
Öyle enayilik olmaz.
Her sene masraf ediyoruz, her sene.
Oyunu alıyorlar, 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 ondan sonra arkasını veriyorlar.
Nasıl?
Büzler yeni gitti daha.
Büz getirdi mi? Büyükşehir mi getirdi?
Büyükşehir getirdi ama büzler geri gitti.
Hı. Neden götürdüler?
Küçük diye değiştireceğiz, hemen başlayacağız dediler. Aralık ayında şey yaptılar.
Götürdü.
Geçen sene geldi, bir yıl kaldı, bir yıl sonra geri gitti.
Bir yılda bir şey yapmadılar.
Hiçbir şey yapılmadı. Seçim öncesi geçen sene Aralık ayında geldi. Bir yıl üzerinden geçti, bu sene Mart ayında gitti.
Vallahi bizim e, yıllardan beri sekiz yüz dokuzun kanayan bir yarası o sokakta yaşayan insanlar. Her yağmurda bizim yüreğimiz cızlıyor. O vatandaşların yerine kendi evimizi koyuyoruz. Yağmur suyundan geçtik. Kanalizasyon altyapı taşıyor. Sen de biraz, biraz evvel video çektiğimiz kendini gördün. Lağım kokusundan durulmuyor, geçilmiyor. O evlerin hepsini lağım suyu basıyor. Vatandaşlar çok dertli. Haklı olarak seslenişte bulundular bize. Biz de gidiyoruz. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz. Yardım, sorunlarını bir an evvel yetkililerin çözmesini istiyoruz. A parti, B parti, siyaseti herkes yer farklı yerlere çekmesin buna. Benim tek istediğim oradaki vatandaşların dertlerin bir an önce son bulmaları, çare bulmaları.
Peki <clears throat> muhtarım, e, belediyeye e, müracaat ettiniz mi bu konu?
Müracaat edildi canım, müracaat edildi. Biz geldiğimizden beri diyoruz zaten. Büyükşehir'de ettik. Geçen sene on dokuz Mayıs'ta Büyükşehir Muhtarlar Toplantısını bizzat Özlem Hanım'ın topladığı daire müdürlerini ben bunları verdim. Hepsi, hepsinin bilgileri var.
Ama
Ee, her hafta gittiğimde Sayın İlçe Başkanımız Serkan Sevim'i de ilettim. O konuyu o iletti. Ondan bizi söyledi. En son söylediklerinde e, büyük bir proje başlatıyoruz muhtarım. İki bölgeden e, Derköy çayını vereceğiz de söylediler.
Böyle bir proje çalışması şu an kadar olmadı.
Şu ana kadar da bir çalışma yok.
Bekliyoruz. Bir an evvel olmasını bekliyoruz. Hadi geçen sene gitti bu iş bari, bu kışı bari yetiştirelim şunu, bu vatandaşlar bu dertten kurtulsun.
E, tabii bunun e, haliyle e, mahalle sakinleri de size e, serzenişte bulunuyor.
Tabii, tabii ki mahalle muhtarı amiri de her yağmurda muhtarım yetiş biz ne yapacağız diyorlar.
Sizi sorumlu tutuyor.
Adamlara cevap veremiyorum ben, bir şey söylemiyorum. Tamam. Bir yere kadar, bir yerde sonra sert tepkiler de görüşüyoruz.
Peki.
Şu andaki haklı olarak buranın altyapısı eski olduğundan mahallemiz çok, şu beş yıldan beri çok göç aldı. Yeni binalar çok oldu. Altyapı yetersiz geliyor. Güçler çekmiyor. Güçler çekmeyesi kadar her yağmurda o kanalizasyonlar falan taşıyor. Bu kanalizasyon borularının değişmesi lazım veya ek borularım lazım. Başka yer tahliyemesi lazım. Yetkililer bunun çözümünü biliyorlar zaten.
Kaç seçmen var mahallenizde?
on bin dört yüz.